Standartların çok üzerindeki makarnaya hazır olun. Görünüşü, lezzeti ve kıvamıyla klasik makarnadan çok üstün olan Santa Sofia ile mutlaka tanışın. Beşsan Makarna tarafından Mezopotamya bölgesinin en kaliteli ve seçilmiş durum buğdayından özenle üretilen Santa Sofia, makarnadan öte bir lezzet sunuyor. yüzde yüz sert durum buğdayından üretilen Santa Sofia, kehribar sarısı rengindedir. Özel tadını imal edildiği kaliteli irmiğinden alan Santa Sofia, diriliği, hacmi ve yüksek protein yapısıyla çok farklı. Santa Sofia, sosu ilave edildiğinde bile diriliğini ve şeklini muhafaza eder, tane tane görünüşü, rengi ve hacmiyle göz doldurur. Santa Sofia, en iyi pişme kıvamını koruyan ve her türlü sosla mükemmel karışan spagetti başta olmak üzere diğer çok sayıda makarna şekillerinde üretilir. İsmiyle kıtaları aşan Santa Sofia, özel rengi, lezzeti ve ayırt edici yeşil renk ambalajıyla makarna düşkünlerini kendine aşık etmeye kararlı.